Tığ ile bağcık kordon yapmayı gösteriyorum. Öncelikle normal nasıl zincir çekiyorsanız bir tane zincir çektim. Biraz gevşek yaptım. İkinciyi çektim. Şimdi o çektiğim zincirin içine batacağım. Şöyle buna değil buna batıyorum. Böylece iki tane ilmeğimiz oldu. Üçüncüyü de şu ilk başladığım yere batıyorum. Üç tane ilmeğim oldu. Şimdi ilk ikisini çıkarıyorum ama şuradan ipim kaçmasın diye tam sıkıca tutuyorum. İkisini çıkardım. Bir tanesi kaldı. Oradan tekrar ipimi alıyorum. Bir tane zincir yapıyorum. Sonra sıradakine geçiyorum. Ona batıyorum. Sonra ipimi alıyorum. İkinci zincirimi yapıyorum. İlmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum. Tığla çekiyorum. Yine üç tane oldu. Tekrar buradan tutuyorum ipim kaçmasın diye. İlk ikisini çıkarıyorum. Bir tane kalıyor. İpimi doluyorum. Bir zincir. Bu burada duruyor. İkinciye batıp tekrar ipimi doluyorum. İkinci zincir. Üçüncüye batıyorum. İpimi çekiyorum oradan. Üçüncü. Hep bu işlemi yapıyoruz. İkisini çıkardım. Bir, iki, üç. Sıkıca tuttum. İkisini çıkardım. Bir, iki, üç. Çok çok sıkı yapmamak lazım. Şuradaki e, ilmekleri çünkü çıkarttığım zaman kolayca batabilmem için. Bu işlemin aynısını şişle de yapabiliriz. Onunla da göstereyim. Şimdi bunun tamamını çıkarayım. Şişle nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şişe şöyle ilmeklerimi geçirdim. Şimdi ip bu tarafta. Normalde benim bu tarafa dönüp örmem lazım, değil mi? Ama o tarafa dönmüyorum. İp bu taraftayken şişin öbür başına geçiriyorum. Bunun için iki tarafı açık bir şiş lazım. Çorap şişi olabilir. Böyle kısa bir misinalı şiş olabilir. Şimdi ipim bu tarafta kaldı. Ben buradan öreceğim.
Böyle batıyorum, örüyorum. Bu şekilde batıyorum, örüyorum. Sonuncuyu da aynı şekilde örüyorum. İpim yine bu tarafa geçti. Ben tekrar öbür başa geçmem lazım. Şöyle şişimden kaydırdım. İp bu tarafa geldi. Tekrar ip bu taraftayken aynı e, bu hırkalardaki biye tekniği gibi ipi bu tarafta bırakmış oluyoruz. Bu taraftan tekrar örüyorum. Çorap şişiyle çok kolay olur. Kısa olduğu için tekrar böyle dönmüyorum da bu burada kalıyor. Bunu bu tarafa çekiyorum. Ama ben tığla yapmak istiyorum derseniz bunu çıkarayım. Şu baştakine geçirdim tığımı. Bu ikisini tutuyorum sıkıca. Buna battım. Pardon. Bu ikisini tutuyorum. Önce baştakini örüyorum. Sonra ikincisini örüyorum. Sonra üçüncüsünü örüyorum. Tekrar ilk ikisini çıkarıyorum. Tığıma ipi doluyorum. Bir ördüm. İki ördüm. Ve üçüncüyü ördüm. Bu şekilde bu böyle dönüyor. Kendi kendine dönüyor. Koyu renkle gösterdim. İnşallah görünmüştür. Ben bu şekilde kordonumu yeterli uzunluğa kadar uzatacağım. En son bitirirken şöyle bitiriyorum. Bu ip burada kaldı. İpi doluyorum. Tamamından çıkarıp bir de zincir çekip bağlıyorum. Sonra normal çekiyorum. Koparıyorum ipi. Bu ipi de buradan gizliyorum. Mesela şunu gizleyeyim. Başındakini. Nasıl gizlediğimi göstereyim. Şöyle içeriden bir yerden tığımı soktum. Şuradan mesela içeriden soktum. Sonra o ipimi şöyle çekiyorum. İçeriye alıyorum. Bunu aynı şekilde yine buradan yürütebilirim. Böylece görünmemiş oluyor. Ben bu şekilde kordonumu uzatacağım ve elbiseme nasıl geçirdiğimi göstereceğim. Kordonumuzu tamamladık. Şimdi şöyle bir kancalı iğne yardımıyla ucuna geçiriyorum. Buradaki deliklerden nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Şöyle buradan ve buradan bağlamak istediğim için öncelikle şöyle geçiriyorum. Sonra böyle şuradan bırakacağım. İp ucunu burada bıraktım. Sonra sıradakine, sonra içeriye, sonra buraya geçirdim. Sonra buradaki delikten çıkardım. Normal dikiş yapar gibi deliklerden geçiriyorum.
Tekrar delikten geçirdim. Bir sonrakinden çıkardım. Şöyle tiş yapar gibi deliklerden geçiriyorum. Şöyle bir kancalı iğneyle çok rahat geçiriliyor. Ve işimiz bitti. Artık kancalı iğneden çıkarabilirim. Şöyle çekiştiriyorum. Bu kordonu yaklaşık yetmiş santim uzunluğunda ördüm. altmış yetmiş santim idealdir bebekler için. Şöyle biraz daha bu tarafa getireyim. Şimdi böyle ben bağlayacağım fakat bu deliklerden yıkanırken bu, e, ördüğümüz örgü deliklerden kaçabilir. Yani bu ip çıkabilir. Çıkmasın diye ben ucuna şöyle bir düğüm atıyorum. Ya da isterseniz boncuk da takabilirsiniz. Şöyle bir düğüm attım. Bu tarafa da düğüm atıyorum. Boncuk da takılabilir. Şu şekilde oldu kordonumuz.